Hoş geldiniz. Bu videomda noktalama işaretleri konulu soru çözümü yapacağım. Hemen başlayalım. Bir, aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna 3 nokta getirilmelidir? Denizli misafiri Horozoğlan'ın ambarında buğday kalmaz. Arkadaşlar tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur. Tamamlanmamış cümlenin sonuna 3 nokta konur. Demek ki ben tamamlanmamış bir cümle arayacağım. Tamamlanmamış cümle nedir? Yüklemi olmayan cümledir. Kalmaz bu cümlenin yüklemi oluyor arkadaşlar. Kalmaz geniş zamanın olumsuz çekimi. Yani kalmaz çekimli fiil. Çekimli fiil demek yüklem demektir. Çekimli fiil nedir? Bir fiilin kip eki ve şahıs eki almasına çekimli fiil denir arkadaşlar. Buraya yüklem diyelim. Cümle tamamlandığı için cümlede ünlem ve soru anlamı olmadığı için tamamlanmış cümlenin sonuna nokta geldi. C. Başaramayanların sorunu tembelliktir. Tembelliktir yüklem. Tembel ismini ek fiilin tir geniş zamanı gelmiş ve tembel ismini yüklem yapmış. Yüklem olduğuna göre cümle tamamlanmış. O halde cümlenin sonuna nokta işareti getiriyoruz. Bursa buz suyun kış uykusuna yatmasıdır. Suyun kış uykusuna yatması yüklem. Arkadaşlar yatma ismine bakın ek fiilin dır geniş zamanı gelmiş ve yatma ismini yüklem yapmış. Yani cümle yine tamamlanmış. O halde cevap Adana. Karşımızda aniden ortaya çıkan masmavi deniz. Masmavi deniz bizi bekliyordu. Bakın ben bizi bekliyordu ifadesini getirdim. Cümleyi tamamladım veya vardı ismini getirebilirsiniz. Karşımızda aniden ortaya çıkan masmavi deniz vardı. Yani A seçeneğindeki cümlenin yüklemi yok arkadaşlar. Yüklemi olmadığı için bizler tamamlanmamış bir cümle diyoruz A seçeneğindeki cümleye ve ifadenin sonuna ne getiriyoruz arkadaşlar? 3 nokta getiriyoruz. Cevap Adana. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Denizli bu yılki Karadeniz turuna Samsun'dan başladık. Samsun özel isim, özel isimlere gelen durum ekleri, hal ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Dan ayrılma hal eki kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. C. Dilekçenin bir örneğini Hatice Hanım'a vermelisiniz. Özel isimlerden önce ve sonra gelen saygı sözleri büyük harfle başlar. Hatice özel isim, hanım saygı sözü. Hanımın E'si büyük yazılmış. Gelen durum eki A yönelme hal eki kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. B. Yeni kanunlar resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazete özel isim. Gazetenin adıdır resmi gazete. Bu nedenle R ve G büyük yazılmış. Doğrudur. Resmi gazete özel ismine gelen durum eki D bulunma eki kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. Demek ki cevap Adana. Bu akşam Ahmetleri yemeğe davet ettik. Özel isimlerden sonra gelen çokluk ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın burada kesme işareti kullanılmış. Yanlışlık yapılmış. Arkadaşlar çokluk eklerinden sonra gelen diğer ekler yine kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın ler ekini getirdim. Daha sonra iyi belirtme ekini getirdim. Kesme işaretiyle ayırmadım. Gerçi burada sadece ler ekini ayırmış. İ belirtme ekini ler ekine bitişik yazmış. Yanlışlık A seçeneğinde yapılmış. Doğru yazımı zaten şurada görüyorsunuz.
3. Cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisine verilen noktalama işaretleri getirmelidir? Bugünkü dersimizde Arif Nihat Asya'nın Arif Nihat Asya özel isim arkadaşlar. Özel isimlere gelen ilgi ekleri kesme işaretiyle ayrılır. In burada ilgi eki. İlgi eki çekim eki görevinde arkadaşlar. Arif Nihat Asya özel ismine gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılacak. Ne ise kaynaştırma harfi. Bayrak şiirini inceleyeceğiz dedi. Bayrak eser ismi, eser isimleri cümle içerisinde tırnak içine alınır. Sevgili öğrenciler, tırnak içine alınmayan alıntı cümlesinin sonuna virgül işareti getirilir. Burada sadece eser ismini tırnak içine aldık. Şu ifadeyi, cümleyi tırnak içine almadık. Almadığımız için inceleyeceğiz yükleminden sonra virgül işaretini getiriyoruz. Virgülden sonra özel isim yoksa küçük harfle başlar. En sona ifade tamamlandığı için, cümle tamamlandığı için nokta işaretini getirdim. A'da noktalı virgül var. Gitti arkadaşlar. Bakın B, C ve D'de kesme işareti var. Tırnaklar da doğru sevgili öğrenciler. Şimdi en sona ne gelecekti? Virgül gelecekti. Sondan bir önceki boşluğa yay ayraçla gösterilen yere diyelim. Virgül gelecekti. Tabii ki en sona dedi yükleminden sonra ise nokta işareti getirilecekti. Cevap Ceyhan. Soru 4, aşağıdakilerin hangisine noktalama yanlışı yapılmamıştır arkadaşlar? Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde en sona nokta konur. Aralara ise virgül işareti konur. A seçeneği elendi. Bakın Mehmet Kaplan yazarın ismi, hemen yazarın isminden sonra nokta gelmiş. Oysa aralara virgül gelecekti. B'ye bakalım. B'de bakın yazarın ismi Mehmet Kaplan virgül Atatürk şiirleri eserinin ismi virgül hangi yayın tarafından yayınlanmış bu kitap? TDK Yayınları tarafından virgül. Nerede basılmış? Ankara'da virgül. Hangi yılda? 2000 ve son olarak nokta geleceğini az önce söylemiştim. Cevap Bursa. C neden elendi? C'de bakın eğik çizgi kullanmış. Aralara ne gelecekti? Aralara virgül gelecekti. Yine D'de iki nokta kullanmış. Yanlışlık yapılmış. Tekrar edelim arkadaşlar. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde en sona nokta konur. Aralara ise virgül işareti getirilir. 5. Konuşmada yay ayraçla gösterilen yerleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisine verilen noktalama işareti getirilmelidir? Adın ne senin demiş. Bakın konuşma çizgisi soru soruyor arkadaşlar. Sorumuzu sorduk. Bakın B seçeneği elenmiş oldu. Cevap vermemiş arkadaşlar. Konuşma çizgisi cevap vermemiş. Vermediği için 3 nokta getiriyoruz. Cevap verilmeyen durumlarda 3 nokta konuyor arkadaşlar. Bakın A seçeneği ve C seçeneği elendi. Tekrar soruyor konuşma çizgisi. Adını bilmiyor musun? Mu soru eki. Evet, soru işareti. Yukarıda da ne soru zamiri arkadaşlar. Yine cevap vermemiş arkadaşlar. Cevap verilmeyen durumlarda 3 nokta kullanılır. Cevap Deniz. Altıncı soru, cümledeki soru işaretinin kullanım amacı hangisi? Yunus Emre Yayraç 1240 soru işareti kısa çizgi 1320 Yayraç kapatıldı. Halkın dili olmuştur nokta. Bakın 1240 doğum yılı, 1320 ise ölüm yılı arkadaşlar. Yunus Emre 1240 yılında doğmuş, 1320 yılında ölmüş ama Doğum yılının hemen yanında bir soru işareti var arkadaşlar. Demek ki doğum yılı kesin değil. 1239 da olabilir, 1241 de olabilir. Bilinmeyen, kesin olmayan şüpheyle karşılanan durumlarda soru işareti kullanılır arkadaşlar. Bu durumda cevap Adana. Cümleyi alay anlamı kazandırmak için ünlem işareti kullanırız. Açık yazılmak istemeyen bir sözcüğü belirtmek için 3 nokta kullanırız. Yine metinde alınmayan bölümleri göstermek için 3 nokta kullanırız. 7. Kesme işareti şiirde seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? A. Malatya'da, Elazığ'da türkülerimiz. Malatya ve Elazığ özel isim, özel isimlere gelen durum ekleri yani hal ekleri kesme işaretiyle ayrılır. A. Bulunma hal eki kesme işaretiyle ayrılmış. Arkadaşlar A'daki örnek yukarıdaki açıklamaya uygun değil. B. Çifte minareden, gök medreseden. Gök medrese yapı ismi, eser ismi yani özel isim. Özel isimlere gelen durum ekleri, hal ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Den hal eki, ayrılma hal eki kesme işaretiyle ayrılmış. C. Güzelliğin 10 par etmez. Bu bendeki aşk olmasa. Arkadaşlar C seçeneğindeki örnek yukarıdaki açıklamaya uygun bir örnektir. Aşık Veysel Şatıroğlu'nun iki güzel dizesi var. Bu iki dize 8'li hece ölçüsüyle yazılmış arkadaşlar. Yani iki dizenin hece sayıları eşit. İkinci dizenin hecelerini sayalım. Sesli harfleri saysanız ölçü ortaya çıkar. Bu bendeki aşk olmasa. Arkadaşlar kaç tane sesli harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci dize 8'li hece ölçüsüyle yazılmış arkadaşlar. İlk diziye bakalım. Güzelliğin 10 par etmez. Sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlk dizemiz de arkadaşlar, birinci dizemiz de yine 8'li hece ölçüsüyle yazılmış. Yani bu iki dize hece ölçüsüyle yazılmış bir şiirdir. Eğer para kelimesinin A ünlüsü düşmez ise arkadaşlar bakın düşürmeyelim. Kaç hece oluyor? 9 hece oluyor. 9. Şairimiz Aşık Veysel iki dizenin hece sayısını eşitlemek için para kelimesinin A'sını düşürmüş arkadaşlar. Düşürünce oraya bir kesme işareti getirmiş sevgili öğrenciler. Kesme işareti şiirde seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır maddesinin örneği C seçeneğinde var. Yani ikinci dize 8'li hece ölçüsüyle yazılmış, şair ilk dizeyi de eşitlemek için 8'li hece ölçüsüne para kelimesinin A ünlüsü ne yapmış arkadaşlar? Düşürmüş, kesme işareti kullanmış. Esridi Yunus'un canı, Yunus özel isim, özel isimlere gelen ilgi ekleri yani çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. 8 hangisinde noktalama yanlışlığı yapılmıştır? A. Sonuçlarınızı http://meb.gov.tr adresinden öğrenebilirsiniz.
Arkadaşlar internet adreslerinde iki nokta, eğik çizgi ve nokta işareti kullanılır. A'da yanlışlık yok. Ve bir sözcüğü çoğul yapmak için kısa çizgiler, eğik çizgi, kısa çizgiler eki kullanılır. Eklerin farklı biçimlerini göstermek için eğik çizgi kullanılır. Eklerin başına kısa çizgi getirilir. Yine B seçeneğinde noktalama yanlışlığı yok. C elinde iki şey kaldı. Bakın iki şey kalmış onlar. Sevgi ve umutmuş. En sona 3 nokta getirmiş. Arkadaşlar iki şey diyor. İki şey burada bakın örneklendirilmiş. En sona ne gelecek? Nokta gelecek arkadaşlar. Tamamlanmış ifadenin sonuna ne gelir? Nokta gelir. İfade tamamlanmamışsa, cümle tamamlanmamışsa bu durumda 3 nokta işaretinin getirilmesi gerekir. Pek çok şey deseydi arkadaşlar 3 noktanın kullanımı doğruydu. Burada 3 noktanın kullanımı yanlış. Sadece nokta işareti gelecek. Cevap Ceyhan. Denizli adam virgül çok yakışıklı olduğunu söylüyor. Arkadaşlar yakışıklı kelimesinden sonra yay ayraç içerisinde ünlem işareti kullanılmış. Alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırılmak istenen sözden hemen sonra yay ayraç içerisinde ünlem işareti kullanılır. Yanlışlık C'de yapılmış. 9 numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Birinci cümle Bursa'dan Ankara'ya arabayla 2 saatte gelmiş arkadaşlar. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlarda soru işareti kullanılır. Soru işareti yay ayraç içerisinde gösterilir. Şimdi Bursa'dan Ankara'ya 2 saatte geldiğini söylüyor ama iki kelimesi cümleye ne anlamı katıyor? Şüphe anlamı katıyor arkadaşlar. 2 saatte gelemez demek istiyor. Yani bir de soru işaretinin kullanımı doğru. Şüpheyle karşılanan kelimelerin hemen sonrasında yay ayraç içerisinde soru işareti kullanılır. Bursa ve Ankara özel isim. Gelen durum ekleri, hal ekleri kesme işaretiyle ayrılmış. Bir doğru. 2 Galatasaray eğik çizgi Fenerbahçe maçı demiş. Bakın arkadaşlar Galatasaray ve Fenerbahçe kelimeleri arasında eğik çizgi kullanılmaz. Kısa çizgi kullanılır. Sevgili öğrenciler, kelimeler ve sayılar arasına gelerek arasına ve ile ila anlamlarını katmak için bizler kısa çizgi kullanırız. Galatasaray ve Fenerbahçe veya Galatasaray Fenerbahçe arasında. Az önce arasına mı dedim ben arkadaşlar? Arasında olacak. Galatasaray ile Fenerbahçe. En kesin yol V bağlacını kullanmak arkadaşlar. Genelde V anlamına gelir. Yanlışlık 2'de yapılmış. Cevap Bursa otobüs yavaş yavaş K nokta noktaya yaklaşıyordu. Kaba sayıldığı için ya da başka nedenden dolayı söylenilmek istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine 3 nokta kullanılır arkadaşlar. 3 noktanın kullanımı doğru.
4-15 Mayıs 2016'da yapılacak sınava hazırız. Sevgili öğrenciler, sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğru cevap Bursa. Soru 10. Aşağıdakilerin hangisinde bilinmeyen, kesin olmayan şüpheyle karşılanan bir durumu anlatmak için kullanılmış bir noktalama işareti vardır? Arkadaşlar 9 numaralı soruda açıklamıştım. Bilinmeyen, kesin olmayan şüpheyle karşılanan bir durumu anlatmak için soru işareti kullanırız. Sevgili öğrenciler, A'dan başlıyoruz. Aslında iyi bir yüzücüymüş. Yay ayraç içerisinde ünlem var ama ne yazık ki şu anda kolları ağrıyormuş. Yine yay ayraç içerisinde ünlem var. Arkadaşlar alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırılmak istenen sözden hemen sonra yay ayraç içerisinde ünlem kullanılır. Aslında burada anlatılmak istenen iyi bir yüzücü değil. Yine kolları ağrımıyor arkadaşlar. A seçeneğindeki noktalama işareti yukarıdaki açıklamaya uygun değil. B. Yarım saat sonra bakın yay ayraç ve soru işareti. Bütün öğrenciler burada olacakmış. Şimdi yarım saat sonra ifadesi kesin bir ifade değil arkadaşlar. Belki biraz şüphe var. Belki 45 dakika sonra bütün öğrenciler burada olacak. Belki 25 dakika sonra. Yani yukarıdaki açıklamanın örneği B seçeneğinde verilmiş. Cevap Bursa. C. Bu hareketinden dolayı rezil olduğunun farkında mısın? Bu bir soru cümlesi arkadaşlar. Bu nedenle cümlenin sonuna soru işareti getirilmiş. M soru eki cümleye soru anlamı katmış. D. Eyvah biraz daha hızlı olmazsak okula geç kalacağız. Eyvah ünlem bildiren bir kelimedir. Endişe anlamı taşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cümlenin sonuna ünlem işareti getirilmiş. Ünlem bildiren kelimeden sonra ünlem işareti getirilebilir arkadaşlar. Bu durumda ünlem işaretini koyduktan sonra diğer kelime büyük harfle başlar. Birazın B'sinin büyük yazılması gerekir. Bu şekilde yazılabilir arkadaşlar. Ama ben ünlem işaretini en sona getirdiğim zaman ünlem bildiren kelimeden sonra virgül işaretini getirebilirim. 11 aşağıdakilerin hangisinde kısa çizgi yanlış kullanılmıştır? Arkadaşlar az önce açıklamıştım. Kelimeler ve sayılar arasına gelerek arasında ve ila ile anlamlarını katmak için kısa çizgi kullanırız. A'da Burdur kısa çizgi Afyon ifadesi var. Buradaki kısa çizgi ve anlamına geliyor. Burdur ve Afyon yolu. B dersimizde Türkçe kısa çizgi Alman ilişkileri, Türk ve Alman ilişkileri. C yeni bir Türkçe kısa çizgi İngilizce sözlük, Türkçe ve İngilizce sözlük. Demek ki cevap Denizli. Herkesi davetiye gönderirdik ama 3-5 kişi geldi. Arkadaşlar sayı isimlerinin yinelenmesinde aralara kısa çizgi gelmez. Bu kullanım yanlış. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Bakın 3-5'i nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız. Arkadaşlar sayılar rakamla gösterildiği zaman tabii ki aralara kısa çizgi gelebilir ama yazıyla gösterdiğinizde aralara kısa çizgi gelmiyor. 12 turnuvaya katılsaymış kesin birinci olurmuş. Ya araç içerisinde ünlem. Bakın buradaki ünlemin kullanım nedeni soruluyor ama başvuru tarihini kaçırmış. Alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırmak istenen sözden hemen sonra ünlem işareti kullanılır. Turnuvaya katılsaymış kesin birinci olurmuş. Aslında alay geçiliyor. Birinci olamaz demek isteniyor arkadaşlar. Cevap Deniz.
Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde noktalama işaretleri oynatma listesi videoları var. Oradaki videoları izleyerek noktalama işaretlerini rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Hepinize başarılar.